Bu bizim Diyanet işlerimizi. Allah razı olsun. Bugüne kadar bu dini getirdiler. Bu Diyanet'in yeniden ve acilen çağın imkanlarına göre yeniden yapılandırılması gerekiyor. Öyle gerekiyor ki siyaseten bu devlet büyüdüğünde, çağa hükmetmeye geldiğinde ve işte oraya buraya emir verecek veya en azından talimat verebilecek konuma geldiğinde onu arkadan destekleyebilecek bir dini şey olması lazım.
Zembilli gibi Yavuz'u bile tanımayacak. Din konusu olduğunda, Allah'ın sözü söz konusu olduğunda kimsenin hatırı değil, hakkın hatırı değil.
Tanımayacak ulema gelmesi lazım. Evet. İşte bunun içinde Diyanet'in ki başlangıçta, kusura bakmayın yani şimdi bir gün size bağlı oluyor ama başlangıçta bu Diyanet yaratılmak istenen iklimi meşru kılmak için kendi oluşturdukları bir sistem.
Yani için evet öyleydi. Allah oyunları bozdu.
Bunu görün yani. Evet. Yani. Ama şimdi tamam bozuldu ama şimdi diyorum ki mesela şey diyor ki bu Ankara İstanbul'dan daha öte bir misyon üstlenecek.
Daha güçlü olması lazım.
İnsanlığın mukadderatına hükmetmek noktasına. Yazın bu tarafa, bunu göreceksiniz Allah'ın izniyle.
Yani
İşte bunu destekleyecek mahiyette Diyaneti muhakkak yeniden gözden geçirmek lazım. Muhakkak.
güçlendirilmek
Ya bu çok önemli bir meseledir. Bediüzzaman Sunuhat'ta bu mesele çok uzun bir şey ayırır, bir başlık ayırır. Yani önümüzdeki dönemde nasıl bir dünya kurulacak ve bu dünya içerisinde Müslümanların yer alabilmesi için hangi kurumu nasıl değiştirmeleri gerektiği, hangi noktalarda açılım yapmaları gerektiği noktasına girinceye kadar satır aralarında vermiştir.
verilmiş diyorsunuz.
Evet.